Pide, lahmacun, simit. 137 öğrenci Türkiye'den ve dünyadan damak çatlatan lezzetleri hazırlıyor.
Bir otelin ya da restorantın mutfağı değil burası. Burası Göynük Mutfak Sanatları Meslek Yüksekokulu'nun uygulama mutfağı. Öğrenciler derste aldıkları teorik bilgileri bu tezgahta, bu atölyede uygulama şansına da sahip oluyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Ne kadar süredir eğitim alıyoruz?
2 yıldır bu okulda eğitim alıyorum. Bu atölyede ekmekçilik ve pastacılık ürünlerine yer veriyoruz. Aşağıdaki atölyede de et ürünleri, işte pilav türleri. Genellikle Türk mutfağına dayanarak yemekler çıkartıyoruz. Uluslararası mutfakları da kullanıyoruz.
Akdeniz Üniversitesi Göynük Mutfak Sanatları Meslek Yüksekokulu hem turizme kalifiye eleman yetiştiriyor,
2015 yılında ilk öğrencilerimizi almaya başladık. Buradaki amacımız o güzel coğrafyamızın yanında turizme, gastronomi anlamında da hizmet edecek ara elemanları yetiştirmek.
hem de Türkiye'de mutfak sanatları alanında ön lisans eğitimi veren ilk tematik meslek yüksekokulu olma özelliğini taşıyor.
Sadece Türkiye'den değil, farklı ülkelerden de öğrenciler bu okula gelerek eğitim alıyor. İran'dan gelen Sorena ile birlikteyiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. İran'da böyle bir eğitim alma şansım yoktu. Çünkü böyle bir okul yok İran'da. Türkiye'de olduğu için, Türkçem de yeterli olduğu için Türkiye'yi tercih ettim.
Bittikten sonra okul ne yapacaksın? Bu alanda ilerleyecek misin?
Ben fotoğrafçılık da okuyorum aynı zamanda. Onunla birlikte yemek fotoğrafçılığı üzerine yoğunlaşmak istiyorum.
Türkiye'de ilk defa yükseköğretim seviyesinde pastacılık ve ekmekçilik sanatları bölümü de geçtiğimiz günlerde Göynük Mutfak Sanatları Meslek Yüksekokulu'nda açıldı.
Daha güzel, daha müjdeli bir haber. Pastacılık ve ekmekçilik bölümünün açılması. Çünkü Türkiye'de böyle bir bölüm yok. Örneğin İtalya'da çok çok revaçta bir bölüm. Ama Türkiye'de ilk defa Sayın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun da katkısıyla Göynük Meslek Yüksekokulu'nda açılmış bulunuyor.